Başkan BÜYÜKGÖZ, Roman hemşerilerini iftar yemeğinde ağırladı. Mevlana Mahallesi'nde bulunan Kapalı Pazar Yeri Kompleksinde düzenlenen iftar yemeğine ev sahibi Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün yanı sıra Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ve vatandaşlar katıldı. Gebze Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ, davetimize icabet edip teşrif ettiğiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum sözlerine yer verdi.
Romanlarla alakalı anlamlı bir haftanın içerisindeyiz. Onu da yad etmek için bu akşamı birleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bir arada olmak, sizin o anlamlı gününüzü hatırlamak, yad etmek için hem iftarımızı beraber yapacağız hem de günümüzü kutlamış olacağız. Dolayısıyla bizler burada yerel yönetim olarak, belediye olarak sizlerle beraber bu yolculuğu sürdüreceğiz. Tabii ki bazı istekler, talepler oluyor. Yaşar Bey onları bana aktardı biraz önce. Bilgi evi talebi olduğunu söyledi. Bunlar önümüzdeki süreçte mahallemizde sırasıyla hayata geçirilecek.
Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ise bu ülke hepimizin sözlerine yer verdi.
Ulaşırız. Bu ülke hepimizin. Siz bu ülkenin asli unsurlarısınız. Burada belki birçok ilden gelen insanlar yokken siz burada yaşıyordunuz zaten. Dolayısıyla siz bu ülkenin bir güzelliğisiniz.